Merhaba arkadaşlar, size rasyonalizasyondan bahsedeceğim. Nedir bu rasyonalizasyon? Bir şeyi mantığa uygun hale getirme, mantığa büründürme. Yatırıldığı akıl hastanesinde ölü olduğuna inanan, bu nedenle de yemek yemeyen ve hiçbir yaşamsal faaliyete katılmayan bir akıl hastası, tüm uzman psikiyatristlerce girişilen her çabaya rağmen ölü olmadığı konusunda bir türlü ikna edilememiş. Hastanın bu kararından vazgeçmeyeceğini anlayan ve tedavisini üstlenen psikiyatristlerden biri sonunda hastaya ölülerin kanayıp kanamayacağına dair bir soru yöneltir. Hasta, tabii ki kanamaz çünkü ölülerin tüm hayat fonksiyonları durmuştur der. Bunun üzerine psikiyatrist küçük bir iğne alıp hastanın parmağına batırır. Bir müddet şaşkınlıkla parmağına bakan ve kanadığını gören hastanın tepkisi ilginçtir. Lanet olsun, ölüler de kanarmış. Sorgulamadan inandığımız bir şey varsa, inandığımız o şeye karşıt bir sürü delil gösterilse de ne yapıp eder o kendi bildiğimize inanırız. Buna rasyonalizasyon yani mantığa uygun hale getirme, mantığa büründürme denir. Bu bir psikolojik rahatsızlıktır. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.